Merhabalar sevgili dostlar. Bugün Bytech kaynak pensesi üç yüz amper kutu açılımını yapacağız. Bunu internet sitesinden aldım. Ee, kalitesiz bir ürün bekliyorum açıkçası. Çünkü fiyatı oldukça uygundu. Evet, açıyoruz. Evet. Kutu üzerine önce bir bakalım bilgilerine. Evet, ürünün üç yüz amper olduğu, korumalı yaylı çeneler, yüksek iletkenlik, bakalit gövde olduğunu söylüyor. Ürünü e, internetten aldığım bir e, invertör kaynak makinesi için kullanacağım. Evet. Ürünü bakacağız kalite düzeyine. Ürün içerisinde metal bir iletken çıkıyor. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Kaynakta biraz zayıfım. İki adet vida var. Sanırım bu kabloları sabitlemek için. Ee, ürünün şeyinden anlaşıldığı üzere, ağzından da anlaşıldığı üzere üç farklı konumda da kullanılabiliyor. Bakalım kutunun üzerinde de yazıyordur muhtemelen. Evet, kırk beş doksan yüz seksen açılarında çalışma kapasitesi diyor. Kalınlık olarak metal kalınlığı üç yüz amperi kaldırır düzeyde. Materyal kalitesi orta düzeyde, iş görür ama bir oynama var. Sanırım vidalarını sıktığımız zaman düzeleceğini umut ediyorum. E, metal bu parçanın büyük kısmı, yani şuraya kadar olan kısmı zaten plastik. Bunun içerisinde şu kadar e, bir kısımda e, metal aksam var. Onun dışında kullanılabilir bir ürün olduğunu düşünüyorum. Ergonomik sayılır. Evet, ürünümüz bu. Biraz vidalamaları falan alelade yapılmış ama umarım vidalarını ben sıkıştıracağım. Umarım iş görür. Şimdilik kolay gelsin arkadaşlar. İyi akşamlar.